Trabzonspor'da Erkan Zengin, Mehmet Ekici krizinin yankıları sürüyor. Osmanlıspor maçı sonrası soyunma odasında Erkan Zengin'in Mehmet Ekici'ye yumruk atmasının ardından ortaya çıkan kriz, Trabzonspor Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun devreye girmesinin ardından çözüldü. Erkan Zengin'in yazılı olarak yaptığı özür açıklamasını samimi bulmayan Ekici, İstanbul'da Başkan Hacı Osmanoğlu ile bir araya geldi. Başkan oyuncusuna bu olayla bizzat ilgileneceğim, yüz yüze görüşüp bu sorunu çözeceğiz. Hissettiklerinde haklısın dedi ve gerekli yaptırımı uygulama sözü verdi. Mehmet Ekici başkanla yaptığı görüşmenin ardından Sabah gazetesi açıklamalarda bulundu. 25 yaşındaki futbolcu, başkanımızla görüştük. Bu olayı takımı ve taraftarları çok sevdiğim için unutuyorum. Artık işimi yapacağım. Taraftarımız bana inanıyor ve güveniyor. Olay öncesi tesislere giderek 2 saat ekstra çalışıyordum. Olay sonrası vazgeçmiştim. Yine o havayı ve huzur ortamını yaratmak adına tüm adımları atacağım dedi.